Vay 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 vay. Hadi hayırlısı. Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Siz istediniz, biz oynadık. Orc Must Die Unchained'in. Bu defa Fetih modunu oynayacağız. Yalnız görünen o ki şimdi iki tane izleyici de katıldı bana. Birazdan oyuna girdiğimizde göreceksiniz. Yalnız olay şudur ki adamlar benden daha hakim. Ben zaten hep böyle oyunu güzel gösteriyorum, anlatıyorum da bir türlü işi çözme tarafını beceremedim henüz. Ama o da olacak. Bu tabii ki telefonumu da sessize alırsam daha tatlış olacak. Evet, hemen şuradan ayarcağızımı da yapayım. Evet. Bakalım bakalım bir açılsın. Şimdi bana aslında doğru hero'ları seçmem lazım da ben Smolder, Ateş Kızı şeyde de oynadığımız, ilk videoda da oynadığımız kıza biraz alışık olduğum için bir tane daha craftladım. Belki onda da deneyebiliriz bakalım. Evet. Girito ve Emre seyircilerimizden, pandalardan diğer iki oyuncuyu tanımıyoruz tabi. Bakalım hayırlısı. Şimdi fetih modunda ben bizimkileri takip edeceğim. Mesela Emre'ye takıldım.
Ama en iyi benim.
Adam direkt seçkin oyuncu oldu zaten. Usulca. Oyun sesini yeterince kıstım ya, benim sesimi bastırmasın. Ya da ben biraz bağırarak konuşurum. Hemen savunmayı yapalım biz şuradan. Aha, Girito çağırıyor.
İşe yarar herhalde.
Doğru, bir saldırıyız lan. Ben niye defansa gidiyorum ki? El alışkanlığı. Oyun alışkanlığı daha doğrusu. Ha, bu çok güzel oldu ya. Bir yandan da işte böyle böyle oyunu anlatmış olacağız. Sırf böyle gameplay yerine. Dur lan. Dur. Geliyor. Herif geliyor. İmdat. O tek başına bir şey yapamaz zaten. Şu kırılıyor muydu lan? Sanki kırıl... Tamam, ben Girito'ya takıldım. Savaş portalını aç. Ne koyalım? 9 hafif orkla başlayayım ben. Ama daha değil. Daha değil. Şey bittiğinde. Tamam. Girito önden dalmaya başladı. Hani ay kız başıma ne tatlı. Ya ben hep tatlıyım, kusura bakmayın da. Başka hangi karakteri seçeyim? Aa, bunda ulti yok. Kamerayı boşuna sola aldım. Doğru. Neyse ya, ulti dediğim anladığınız o rage butonu. Hani ilk videoda dolan kılıç vardı ya. Neyse iyi, bir şey kapatıyor mu? Kapatmıyor. Tamam güzel. Yallah.
Geçidimizi yıktılar.
Uf, tuzak stunladı. Tuzak stunladı. Kaç. Şu botları bir dövelim de. Bir canımı doldurayım ben biraz. Isınma maçı diye açtık. İlk kanı da çaldım ama çok da artistik yapmayayım değil mi?
Dal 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 dal. Bana dönene kadar minyon bizim minik orkları kesen Allah. Tamam. Daha dönmedi. Tamam, döndü, kaç. Kaç kaç kaç. Artistliğe gerek yok. Şu kırılıyor mu? Çabuk çabuk kır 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 kır. Bu craft malzemeleridir, şudur budur. Ne varsa alalım. Arkadan dalan yoktu değil mi? Heh. Araya aldık, araya aldık. Ulan beni stunladın ama nereye kadar hadi.
Sadece benim için.
Güzel. Mobot. Aklıma Twitch'teki Mobot geldi. Güzel. Şimdi bilgisayara karşı bir ısınalım. Isınalım diyorum da tabii alacaksak. Bu sırada hep beraber hani ilk defa denk gelenler varsa ilk videoyu bilmiyorum. Gerçi ilk videoda fetih modu olmadığı için siz de birçoğunuz ilk defa denk geliyorsunuz. Böylece görmüş olacağız.
Kavruluyor, kavruluyor, kavruluyor.
Ulan. Sen öldür. I make it. Asistimi de aldım. Yalnız biraz canım yanıyor idi.
Yapamam.
Şunu bir kapatayım, boşuna şey olmasın. Artık Q minyon dalgalarını hallediyor tatlı tatlı da artık
Birinin savaş karargahını yükseltti.
kuleyi bir alsak mı? Heh. Nasıl lan, bizim kule de mi gitti? Sıkıntı. Yenildin derken biz kırdık lan. Neyse salla şimdi. Şunu hemen kıralım. Ne çıkarsa. Buranın bir esprisi var mı? Burayı bilmiyorum. Bu haritayı bilmiyorum ben bu arada. Canım yavaş yavaş doldu. Bir şeyler. Ne varsa kır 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 kır.
Bir Krogon köşeye sıkıştırıldı.
Benim portala gidip portalımı güçlendirmem lazım çıkacakları. Dur şuradan geçsin çocuklar. İlk kuleyi aldık zaten. Yürüyün kuleye. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Üh ne koydu be. Kitapsız. Yapıştır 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 yapıştır. No. Yemezler.
Canım. Sıcak ama yağlı.
Onu da yemem. Yedim mi? Ha, az. Hemen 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 al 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 al.
Bitiyor. Hadi lan. Galiba bu yanlış çeviri var. Yenildin. Ha, rakip bekçiler yenildin diyor. Onu şey yapalım. Feedback'te belirtelim. Bizi niye yenildin diyorsun kardeş? Kapıya vur. Vur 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 vur. Al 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 al. Bu arada tabii kese biçe canımızı da doldurduk. Tatlım level 3 kalmışsın.
Rakip bir savaş karargahı açtı.
O zırh nereye kadar koruyacak seni ha? Ah ıslanmadı. Vicdansız. Her türlü o hasarı alacaksın ya.
Ben de kendimi böyle hissediyorum.
Kaçarın yok.
Hala korkmadıysan şimdi korkmanın tam.
Tamam. İşte Q'yu şimdi açmak lazım. Böyle zamanlar için. Hiç tuzağa gerek kalmadan bitirin ben bunları ya. Manam bitti bu arada.
Pekala, deneyelim o zaman.
Gel gel tuzağa gel. Gel bakayım. Güzel. Şurada hemen canımızı dolduralım. Kulelerin yanında, yani bu savunma gardiyanların yanında mana ve şey doluyordu. Doğal olarak yani. Aynen. Grito da onu yazıyor. Dur ben de videoda. Videoda yazamadım. Videoda. Lan! Ne güzel lan. Takipçilerle oynamak ne güzel. Şimdi daha bir keyifli oluyor böyle. Lan! Keyifli dedim. Ne yapıyorsun bot?
Bu numarayı gerçek ejderhalardan öğrendim.
Ya buraya.
Lanet olsun sana!
Sir Lance bot. O da iyi.
Hadi alevlere teslim ol. Rakip Trogon bifteğini taşıyor.
Neyse tamam tamam. Şunu almaya çalışayım. Bunu kır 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 kaç. Topla kaç. Şşş, sakin. Siz bana gelin bakayım. Siz bana gelin.
Trogon bifteğini bir patron için pişirdi.
Siz bana gelin. Ben halledeceğim sizi. Siz o tuzakları aslında harcamayayım ya. Nasıl olsa tuzaklar bitirir kalanı. Yavrum benim. Aklını alırım. Dusty bot hadi. Hadi bakkala koçum. Kır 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 kır. Onu da Emre aldı. Tamam. Şu neymiş lan? Buranın bir esprisi yok. Şunları kır. Her şeyi temizle. Hunharca temizle. Zaten vuruşlarım da güçlendi fark ettiyseniz.
Bekçilerimizden biri yenildi.
Go go. Tamam, rahat rahat biçiyoruz. Fıtı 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 koşuyorum ben o sırada da. Tekrar söylüyorum, Girito ve Emre takipçilerimizden siz de beni bindibanda olarak ekleyin arkadaşlar. Oradan yardırırız size. Şurada bir doluyum da tam bir. Bir dol. Niye o hafif yeşil kaldı orası? Neyse, anlamadım. Ha şeyle, item'la iyileştirdiğimden normaldir, tamam. Ben de şu portalı açayım ya. Buradan 3 boza yok. Ha, olur. Tam dur dur dur. Ha pardon, korktum. Bunu geliştireyim, tamam. Ha 9 hafif ork. Tamam, geliştirelim. Bu neymiş? 250. Bunu neye? Asker daha mı şey oluyor?
Ben kovalıyorum.
Tamam, askere geliştirdim. Bir sonrakinde artık asker olarak çıkacaklar. Tabi bunu bir de oyun içinde şöyle söyleyeyim. Hani survival modu oynamıştık ya. Savunma yapıyorduk. Klasik Orc Must Die versiyonu. Orada hop bakkala. Oradaki itemları craft ederek de şey yapıyorsunuz. Yeni kartlar çıkarıyorsunuz. Asıl olay orada. No bitch. No. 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 Gel buraya, nereye kuleye?
Geçidimizi yıktılar.
O kuleye ben şey yapmayayım. Yapayım mı ya da? Bekliyoruz onlarca. Burada minyonları bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yenildi.
Pıstık. Ben buraya tuzak kuramam değil mi? Saçma olurdu buraya kursam.
Ruhum magma gibi kora döndü.
Hop.
Yanıyor.
Pardon, <laughs> pardon değil. Ah, ne vuruyorsun lan? Harbi vuruyor ha. Kule kule. Bak. İyileşelim ya. Hah, şimdi ayvayı yedim. Gel buraya. Onu yapmayacağım.
Hiç güzel değil.
Gelin lan bizimkiler. Bak insan askerler. Tiplere bak. Şimdi sesi benim sesi bastırmasın diye bayağı kıstım mecbur. Ama şey, çok tatlı muhabbetlerim. Maaşlarımız ne zaman yatacak falan diye koşuyorlar ya. Türkçe dublaj harbi çok önemli bir oyunda. Whee. Hadi lan minyonlar. Dal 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 dal. Bekliyorum bekliyorum. Bu tarafa ben bakıyorum. Ya Allah. Pat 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 say. Hiçbir şey olmaz. Hiç kaçmaya gerek yok. Kayıtlamaya gerek yok.
Ve şimdi.
Lan şimdi kaçsan işte.
Alayına gidiyordum yemin ediyorum. Of. Tamam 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 tamam. Tamam çok oldu, çok oldu. Kızdılar. Bu artık hani Nexus'a en sağlam şey ya.
Dragon şu anda katledilmeye müsait.
Biraz yıpratıyor hunharca. Surprise motherfucker.
Benim
Tamam. Q'yu daha fazla boş harcamayayım. Çok hızlı. Q'yu aslında minyon dalgasında kullanmam lazım da dayanamıyorum işte. Hey.
Buna sizin engelemez.
Aferin lan.
İyileşmeye ihtiyacım var.
Bu defa gidiyorum. Stun yedim.
Doğruca içine düşecekler.
Muhteşem vücudumla, harika güzelliğimle burada saklanacağım. Bizimkiler... Aha.
Ateş her şeyi yıkar. Başlar
Pata pata pata. Kaçma lan. Daha fazla gidemiyorum.
Şu an yapamam.
Of. İşte bu kötü oldu.
Giderek ustalaşıyorum.
Ya buraya. Tamam. Temiz. T onda yükselt.
Kesinlikle. Daha fazla dayanabilir miyim bilmiyorum.
Ah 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 ah. Aha bu defa sıçtım. İmdat.
Bak saçlarımı ne hale getirdin.
Ne oluyor lan? Nasıl tekrar kalktım? Niye onu bilmiyorum. Niye tekrar kalktım? Orman. Hocam siz şey yapın. Bırak. Bırak.
Arzuların peşinden gitmek ateşle oynamaya benzer.
Stunlayacak bir şeyim olsa. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Varımı yoğumu harcadım. Bizim ayıcıklar çıksın buradan. Ben bir kendi canımı doldurayım. Hemen. Burada da can doluyor muydu lan? Şeyde doluyordu da kulelerde. Yok burada dolmuyor portalda. Bari bir dakika. 4 Tatar yayı okçusu.
Savunmalarını yaracak.
Bu ne? 9 ortan. Yok. Bizim çocuklar yaptığına göre vardır bir bildikleri. Hiç girmiyorum o riske.
Geçidimizi yıktılar.
Ay. Bu aradan da aldım ama.
Savaş karargahını yüklendim.
Rakip bekçiyi yendi.
Bizimkiler orada, ben bizimkilere ulaşacağım. Ortadan gireyim belki kayıtlarım falan dedim de nereye ne yapıyorsun? Hop. Koş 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 koş. İyi. Bu tuzaklar da berbatmış ya. Harbi bu tuzaklara karşı gidince berbat. Hadi oğlum. Şu alçağı öldürelim artık ya.
Varımı yoğumu kullanıyorum şu anda. Bocalıyorum. Al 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 dal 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 dal. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam tamam.
Artık kimse bana karşı koyamaz.
O bana, bana. Vurma bana. Kitapsız. Şu anda canımı dolduruyor öyle bu. Canımı doluyor lan onun.
Geçidimizi yıktılar.
Biz burada bekliyoruz saldırı ekibi olarak. Bizim oğlanları bekliyoruz. Hadi çocuklar bak. Sizi bekliyorum. Ellerim şeyde. Kahve. Ha. Tam bu kıza çok takıldım. Ben birkaç karakter daha açayım.
Kulemizden biri yenildi. Bir bekçi yenildi.
Birkaç karakter daha açayım. Değişik şeyler de göstereyim. Güzel okçu bir kız da var. O da olur. Şşş, donmanın sırası değil. Go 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 go. Emre de burada. Hadi.
Güzel bir şeyler var galiba.
Bu defa alacağım.
Geçidimizi yıktılar.
Dal lan.
Bekçimiz şimdi ateşte kestane gibi kızarıyor.
İşte bu kadar. Fuck you. Önden girin guys. Lala Q'yu kapat. Dal. O şey çok vuruyor. Botu öldüreyim. Fuck you. No. No no şaka. Fuck you yok. Fuck you yok. Yok yok. Manam da bitti. Pataküte her şeyi topluyorum. Uh oh no. Burayı güzel yarmışız. Gerek yok daha fazlasına. Dur bizimkilerin yanına gideceğim.
We've upgraded a minion portal.
Hadi çocuklar hadi.
Geçidimizi yıktılar. Hadi alevlere teslim ol.
Şunu da kırayım.
Daha fazla ateş gücü.
Savaş seviyesi 11 tabi. Gelin lan. Gelsenize.
Sana çuvallı manyak.
Kır kır kır. Ben de yalnız direkt loot şunun bunun peşindeyim. Kule şeylerinin.
Geçidimizi yıktılar.
Geldim. Buna tek dalamayız. Aha. Yürüyün çocuklar. Bitirmeye gidiyoruz. Yalnız önden siz guys. Sağlamsınız. Siz iyi tanklarsınız. Donma donma. Devam et. Devam et. Devam et. Donma. Hah. Oh. Yapma. Yapma.
İyileşmeye ihtiyacım var.
Yapma.
Kana sulanmış manyak.
Şu ortadan geç. Şuradan ilerle. Bizim minyonlar bir türlü giremedi ya. Bir türlü giremedi anasını satayım.
Rakip bir savaş karargahını yükselt.
Ben de saf gibi unuttum hani normal mobile'miş gibi şeye dalıyorum. O Nexus değil tabii ki. Yani ana o güç toplarına dalıyorum. Ulan oraya minyonları sokacağız. Ne yapıyorsun?
Yakala. Geçidimizi yıktılar.
Koçum daha buradan kaçışın yok senin. Bizim çocuklar gelsin.
Rakip bir savaş karargahını yükselt.
Kanka kasma. Gel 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 kasma. O mantıklı akıl kârı iş değil. Gel. Botları bekliyor. Kime dalıyor? Aha şuraya değil. Stunla lan. Stunlamazsan adam değilsin. Hii, dur. Tamam korktum bir an. Bizimki oradan gittiğine göre orada minyonlar yürüyor vallahi da bekliyor adamlar. Sağlam. Defansta takılıyor.
Parmağımı bir köpeğe kırıp dökmek istiyorum.
Bunlar yıkılıyor muydu? Bunu hiç bilmiyorum abi. Ah sen ne yapıyorsun lan? Çılgın.
Düzgün bir Viking cenazesi.
Şimdi gidelim. Hadi.
Kılıçlardan çok
Hah. Hadi oğlum bitsin şunun canı. 14, 15 kaç lazımdı? Kaç lazımdı bilmiyorum. Fetih'te kaç lazımdı? Geliştirmeler. Hocam geliştirmeler de ölüyorum. Kır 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 kır. İlk defa bu kadar yüksek seviyeye ulaşıyorum oyunda. O kadar çok, bir de bir sürü asist aldım ya. Hah, gelin beyler. Hadi bakayım maaşları yatıracağım sizin. Al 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 al.
Ruhum magma gibi duvara dön.
Hadi görüşürüz.
Kulelerimizden biri yere.
Kır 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 kır. Siz onu kırın, ben şunu kırayım.
Ateş topu.
Şimdi göreceğim. Hadi bakalım. Bu çocuklar da girecek. Hadi. Hadi guys. Dal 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 dal.
Mutluluktan havai fişek patlatıldı.
Oh be. Girito dur dedi ama bizimkiler girdi. Vay arkadaş ya. Bakmayın hani karşıda bot falan filan vardı. Zorluk seviyelerini biliyorsunuz. Geçen videoda göstermiştim. Dıdısın dıdısına kadar gidiyor. Ki ilk defa oynadığım bir harita. Bence fena değil. Ah şey yaptım bu arada ya. Özür dilerim.
Bir alt tab yapmam lazım. Ay. Heh. Şu kulaklığımın gazabını uğradım. Ya bu kız çok tatlı. Aha, atölyede bir şey oldu. Atölyede hemen onu da göstereyim. Tamam, rütbe güzel. Kobold gözyaşı. Kafatası çok önemli. Hero craftlamak için. Dur bakayım bir dakika. Atölyeye bir gidelim. Bir gidelim. Yeni hero gelecek. Smolder var zaten. Bunlar gelenler. Ha, kart craftlayabileceğim. Bunlar bilgiler. Malzemeler. Hayatta kalma kartları. Özellikleri eklenme olmuş. Bozayık neymiş? Bozayılara karşı hasar. Bilmiyorum, ben direkt hero istiyorum kardeş. Zoe. Kahraman oluştur. Ah, şu şeyden. Korlu Rift parçası. Tamam, doğru. Kuru kafayla bu lazımdı. O da olacak ama. Olacak. Bakayım. Gabriela. Bunlar işte Smolder. Smolder biliyorum. Şu Ivy'yi denemek istiyorum. Bir dahakine Ivy'yi deneyeceğim. Bunu bir oluşturayım ben. Ondan sonra Ivy'yi deneyeceğim. Neyse, hayırlısı. Bu arada tekrar tekrar arkadaşlarımıza da teşekkür ettim. Hatta yeni gelenler, ekleyenler olmuş. Onlarla da tekrar maç yapayım ben o sırada. Şöyle onları da eklemiş olayım. Evet. Şey modunu da onları sonra takıma ekleyeceğim. Fetih modunda göstermiş olduk ki görüntüde zaten Smolder var. Benim hatun var. Yani. Beni bindibanda olarak ekleyebilirsiniz Orc Must Die Unchained'de. Güzel, bu seyircilerle, takipçilerle oynamak için güzel, keyifli bir oyun. Çok kafa da yormuyor. Keyifli, tatlı da bir şey. Haberiniz olsun. Ben zaten oyunun download'da sıkıntı yaşayanlar varmış. Açıklamada, yani videonun altında tak diye bir Orc Must Die oynamak için diye bir link var. Oradan girip indirebilirsiniz. Orada sıkıntı olmaz. Artı benden geldiğiniz belli olur. Hani bizim de şeyimiz oluyor haliyle, havamız oluyor. Beni bindibanda olarak ekleyebilirsiniz. Şu takımları beşler beşler oynarız. Öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.